Herkese yeni bir videoyla daha merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz. Bugün kazaya çekmek için köye geldik. Biliyorsunuzdur belki en sonki videomuzda zaten kazaya çekmiştik. Köye yağmur yağmış. Biz de ikinciyi çekelim dedik. Tarla için daha iyi. Hem kesekler falan tekrar kırılmış olur. Mazotumuzu falan koyduk şimdi az önce. Bidonlar şurada duruyor. Birazdan kazayağımızı takıp tarlaya gideceğiz. Traktöre ufak bakım yaptık. Hava filtrelerini falan temizledim ben. O kısımları çekemedim. Bir elimde telefon, bir elimde o basınçlı hava zor oluyor. Bu şekilde. Şimdi babam da sol ön lastiğe hava basıyor. Onun da biraz havası inmiş. Şu an tamamlandı gibi. Depoyu da neredeyse fullledik. Şöyle göstereyim. Traktörün de bakım zamanı geldi aslında. bin iki yüz saat oldu. En son Nisan'da bakım yapmıştık.
Topla da gel, çantası da koy.
Tamam. Bayağıdır çalışmıyor traktörde. Bayağıdır dediğim yani işte o videoyu çektiğim zamandan beri o kadar da uzun bir süre değil aslında. Şimdi kazayağına doğru yanaşacağım bakalım. Şöyle göstereyim. Ağaç dalları falan var.
Bana destek olmak için abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğine ihtiyacım var biliyorsunuz. Babam da şu demirleri takıyor. Pulluk da burada biraz devrilir gibi olmuş. Boynunu bükmüş. Burada yanımıza biraz meyve falan aldık. Su aldık. Tarlada lazım oluyor. Çünkü şimdi gittikten sonra bayağı altı yedi saat çalışmayı planlıyoruz. Belki daha fazla. Öyle bakalım. Kaz ayağını takayım. Orada görüşürüz. Sürüme başladık arkadaşlar. O geçenki kaz ayağı çekim videosundaki aynı tarladan başladık. on yedi dönüm burası. Şöyle gördüğünüz şu koyu renkli yerleri sürmüş yerler. Gayet güzel batıyor. Hatta bazen biraz fazla batıyor. Traktörü patinajı düşürüyor. Toprak da şu an bayağı yumuşak. Yağmur yağmış. Böyle gördüğünüz gibi tam da çıkıyor yani. Camlarımız da biraz kirli ama. Sürüm gayet tadında oluyor. Liftomatik bunlarda da böyle tuşlu değil de elektronik olsa çok hoş olurdu. Bunlar da böyle tuşlu yapmışlar. Yenilerinde otomatik. Kazayağının batışını da şöyle göstereyim. Tarla da otlanmış biraz. Tek tük. Böyle bakalım. Bugün akşama kadar çalışıp bitirmek istiyoruz. İnşallah bitiririz. yetmiş dönüm bir yer var işte. Bakacağız, göreceğiz.
Traktörün yakıtından da bayağı memnunuz. Böyle pullukta kazayağında gayet güzel yakıyor yani bir buçuk litreye pek geçmiyor. Benim kendi hesapladığım kadarıyla. Öyle bakalım. Bugün gün boyu size güzel görüntüler almaya çalışacağım bakalım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Keyifli seyirler. Zaten en son tarla biterken bu kısma yastık yaptığımız için buraları çiğniyorum hep. Derin bir yastık çekiyoruz ondan sonra da. Sorun olmuyor yani. Sadece video çekerken biraz oraların dönmesi zor oluyor. Ama da artık yapacak bir şey yok. Yağmur yağması gerçekten çok etki ediyor arkadaşlar ya. Geçen sürdüğümüzde toprak bayağı sertti. Tabii şu an sürülmüş yere ikinci kez sürdüğümüz için onun da faydası var. Ama yağmur da çok iyi olmuş. Evet arkadaşlar. Çekime devam. Şu an yirmi beş dönümlük tarlamıza geldik. Az önce on yedi dönümlük tarla bitti. Yani tarla yumuşak olduğu için traktör de rahat çekiyor, hızlı çekiyor. Ondan dolayı böyle bir saat, bir saat on dakika gibi sürede on yedi dönüm bitti. Şimdi buraya geldik. Yani neredeyse ikinci viteste çekeceğiz. Bayağı şey, toprağın yumuşaklığını da yani şöyle gösterebilirim size ayağımdan. Yani ayağım bile yürürken batıyor içine. Hava bu şekilde. Güneşin önünde de bulut geçti şu an, bir serinledik. Burada durduk, babamla bir şeyler yiyeceğiz. Yanımızda işte meyve falan bir şeyler vardı. Onlardan yiyeceğiz. Traktör de istop etmedi. Motoru biraz şöyle yağlasın. Yağlama yapsın. Hem de şunları temizleyeyim ben. Şu ayakta da bayağı var. Çok da otlanmamış aslında tarlalar da. Tek tük. Diğer tarlada daha fazlaydı. Burada birazcık daha az. Şu hidroliğin şuradan da hafif hafif yağ kaçırıyor. Onu geçen ben basınçlı suyla temizlemiştim ama şu an gene var biraz kaçak. Devoltların kronik sorunlarından ya. Ama çok büyük bir sorun değil yani.
Hidrolik hortumları falan patlatmasındansa oradan kaçırması tabii daha iyi. Böyle bakalım. Burası da yirmi beş dönüm. Burası da bir buçuk saatte falan biter gibi geliyor. Birazdan başlarsak. Bu şekilde. Buralara Ekim ayında buğday ekilecek. Nohut yeriydi geçen sene. Birazdan da ben sürerken kameraya babama vereceğim. O dışarıdan bir çekim alacak. Güzel görüntüler.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi.
Evet arkadaşlar, yemek molasından sonra devam ediyoruz. Şöyle size bir traktörün sesini de dinleteyim. Allah, rotadan çıktık gidiyoruz yalnız ha. Tarlanın bayağı ilerledik şu an, belki yarısına gelmişizdir. Burada da tuş kısmı biraz derin. O yüzden oraya düşmeden dönüyorum şöyle. Güneş de iyice artık öğlen sıcağı kısmına geldi. Traktörün içinde yakıyor biraz. Burası da biterse genel olarak yani bugün süreceğimiz yerin yarısını geçmiş oluyoruz. kırk bir kırk iki dönüm bir yer oluyor. Öyle. Yakında da Erzincan'a gidiyorum arkadaşlar. Bugün on yedi Eylül. yirmi dokuz Eylül'de Erzincan uçağım var. Belki o gün de bir vlog çekebilirim size. İstanbul'dan bineceğim uçağa. Erzincan'a üniversite için gidiyorum. O videoda anlatırım zaten eğer çekersem. Uçağa da ilk defa bineceğim. Onun için bir tık heyecanlıyım ama yaşayacağız, göreceğiz bakalım.
Şöyle derinliği de göstereyim isterseniz. Neredeyse en derin pozisyonda. Ama çekiyor rahat. Gaz ayağı on birli. Böyle şu an biraz hafif eğim var. Böyle çıkarken toz bu tarafa doğru geliyor. O yüzden camı açamıyorum. Burada bir tane çeviriyoruz. Ama aşağı doğru inerken toz aş öbür tarafa gidiyor. Camı açması da rahat oluyor. Çok sallanıyoruz yalnız ya. Babam geçti şimdi. Yani şöyle şöyle kafayla bakıyor adamlar. Buraya da birileri dal getirmiş bırakmış. Bir yerden kesmişler muhtemelen. Bizim tarlanın yanında bırakmışlar. Daha şöyle tarlanın orta kısmındaydı da biz onları buraya doğru ittirdik. Saatte beş oldu. Çıkan tozu şöyle gösterebilirim. Acayip bir toz çıkıyor. Muhtemelen bugün bitireceğiz gibi. Çünkü saat daha beş. üç saat daha çalışsak muhtemelen bitiririz. Yarın da ilçeye gübre almaya gideceğiz. Onu da çekerim. Ekim ayında da buğdaylar ekilecek bakalım. Hayırlısı. Şu an kırk iki dönümlük yer sürdüm ben. Saat birden beşe kadar. dört saatte.
Çeşme'de gene bir yemek molası ve artık gün batımı yaklaşıyor arkadaşlar. Saat altı oldu. Babam sürüyor şu an. Şu gördüğünüz çeşme de bizim arkadaşlar. Belki önceki videolarda söylemişimdir, şu an hatırlamıyorum ama. Babamın sürdüğü yerde şu an on dönüm. Tarlalar da pek otlanmamış aslında ama yine de tabii kazayağını ikinciyi çekmek bayağı faydası olur. Toprağa hizmet ediyoruz. Ekim öncesi. Son hazırlıklar artık. üç hafta sonra falan artık ekilecek buralar. Tohum toprakla buluşacak. Bu kazayağımız da Kara Mustafa marka arkadaşlar. Bunu da geçen sene almıştık. Bizim eski kazayağı bayağı uyduruktu. Her sene yaylar atıyordu. Yay takmaya uğraşıyorduk. Bazı yayları kaybettik. Böyle sürerken düştü. Bulamadık tekrar. Öyle olunca biz de alalım dedik. Bunu geçen sene aldık. Şu an gayet memnunuz. on birli. Zaten ekipman fiyatları da her geçen gün artıyor. Bu ara bayağı durgun ama geçtiğimiz senelerde fiyatlar çok artıyordu. Biz de o zaman daha fazla artmadan alalım dedik. İyi ki de almışız.
Eve yeni giriş yaptık arkadaşlar. Şarjım az kaldığı için şarjı tasarruflu kullanmak adına o son kısımları çekemedim. Bir on dönümlük yerimiz kaldı. Onda artık kalacak o. Zaten birinci kaz ayağları çekildiği için çok da aşırı önemli değil yani. Tarlalar da çok otlu değil zaten. Bu fren de böyle ötmeye başladı ya. Ötme sesini duyuyorsunuzdur. Fren bayağı ötüyor. Yarın da römork takıp ilçeye gideceğiz. Traktörü şöyle şuraya bırakayım. Hatta atımızın yanına. O da burada üstü örtülü duruyor. Radyo çıkmış. Telif yemeden kapatalım şeyi. Çünkü YouTube on saniye geçen müzik videolarını hemen ses atıyor. Şey ses atıyor diyorum, telif atıyor. Kazayağını indirmeyi unuttuk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün ikinci kaz ayağını da çekmiş olduk. altı buçuk yedi saatlik bir çalışmanın sonunda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.